Herkesin bir arada olması bizim için büyük bir avantaj oldu.
Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkanı Rifat Hisarcıklıoğlu, Trakya programı kapsamında Hayrabolu Organize Sanayi Bölgesi'ni ziyaret etti. Hisarcıklıoğlu ve beraberindeki heyet, Hayrabolu OSB Başkanı Şenol Kağıtçı ve Bölge Müdürü Ethem Çetin tarafından karşılandı. Ziyarette, OSB'nin mevcut durumu ve yeni yatırımlar hakkında kapsamlı bilgiler paylaşıldı. Başkan Şenol Kağıtçı, OSB bünyesinde halihazırda 54 firmanın faaliyette olduğunu belirtti. Ayrıca 400 dönümlük yeni genişleme alanıyla toplam büyüklüğün 1400 dönüme ulaştığını ifade etti. Bu genişleme sayesinde yeni yatırımcılara kapı açıldığını dile getirdi. Kağıtçı, özellikle ayçiçeği ve kanola üretiminde stratejik öneme sahip Hayrabolu'da, ülkemizin önde gelen markalarından birine ayçiçek yağı ve margarin üretim tesisi kurulması için yer tahsisi yapıldığını da açıkladı. Yeni tahsisler için çevreye duyarlı firmalarla görüşmelerin sürdüğünü belirten Kağıtçı, Hayrabolu OSB'nin hem üretim hem de istihdam anlamında önemli bir merkez haline gelmeye devam ettiğini ifade etti. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkanı Rifat Hisarcıklıoğlu ise kendilerine gösterilen misafirperverlik için teşekkür ederek OSB yönetimini tebrik etti ve başarılarının devamını diledi.